Kıymetli dostlar, herkese selamlar. Bugün 23 Ağustos 2025 Norveç'in Trondheim şehrinde Dil ve Kültür Festivali, yani Språk og Kültür Festivali var diye. Bu kültür festivalinin özelliği Norveç'te yaşayan, Trondheim şehrinde yaşayan 60'tan fazla ülkenin katılımıyla düzenleniyor bu. Şimdi program başladı. Biraz önce parat vardı, o parada katıldık.
Og da åpner vi årets språk- og kulturfestival i Trondheim!
Kıymetli dostlar, bugün Dil ve Kültür Festivali devam ediyor. Şimdi buradaki çadırları size göstermek istiyorum. Evet, Kırgızistan'dan başladık. Böyle devam edelim. Hangi ülkeler olduğunu da görmüş olursunuz. Etiyopya, evet, Türkiye, Çin, evet, Irak'tan Kürdistan'a, El Salvador. Selamünaleyküm, hoş geldiniz, merhabalar. Japonya, İtalya, evet, Macaristan, Ukrayna. Evet, her ülke kendi kültürünü tanıtmaya çalışıyor. Değişik etkinliklerle. Burası Azerbaycan. Evet, burası Peru. Evet, Portekiz, Hindistan, Afganistan. Evet, yine Afganistan, Sırbistan, Eritre, evet, Liberya, sonra burada Suriye, evet, burası Filipinler, Pakistan, Myanmar, Burma yani Bangladeş. Yine bir tane daha Eritre var. Sonra orada Nepal var kıymetli dostlar. Devam ediyoruz. Burada Dil ve Kültür Festivali'nin organizatörlerinin olduğu yer var. Yine değişik. Evet, mülteci hakları. Evet, burada Vietnam, Irak, Tayland. Evet, burası da sahnenin olduğu kısım. Şu anda sırada bir tane çocukların korosu var. Evet, Norveç'in Trondheim şehrindeki Dil ve Kültür Festivali çocukların şarkısıyla devam ediyor. Ben çadırları göstermeye çalışayım. Evet, burada yine Nepal var. Burada yine Çin var. Çin yemekleri var. Burası Türklerin olduğu, Türkiye'nin olduğu, Türk yemeklerinin tanıtıldığı yer. Evet, burası Şili. Burası Venezuela. Kıymetli dostlar. Yine Eritre var. Yine Afganistan var. Evet, yine Tayland var. Yine Kürdistan var. Şeklinde devam ediyor. Ülkeler bunlar kıymetli dostlar. Burası Trondheim Torg Alışveriş Merkezi. Trondheim'ın en merkezi yeri burası. Evet, irili ufaklı, büyüklü küçüklü herkes bugün eğlenmeye çalışıyor. Devam ediyoruz. Yine Kürdistan çadırı var. Filistin çadırı var bakın kıymetli dostlar. Burada Gana var. Somali var. Ve son olarak da Kenya'nın çadırı var. Evet, burada da Iraklı dostlar kendi kültürlerini, müziklerini gösteriyorlar. Evet. Biz geri başladığımız yere dönelim. Evet, burası da dediğimiz gibi bizim ilk başladığımız yer Kırgızistan. Evet, ülkelerin çadırları genel olarak böyle. Yine inşallah ileride devam edeceğim çekmeye.
Kıymetli dostlar, Norveç'in Trondheim şehrindeki Dil ve Kültür Festivali'nden selamlar, muhabbetler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese sağlıcaklı günler diliyorum.